Dostlar, iki tane yeni katıl kategorisi belirledim. Ücretleri de mümkün mertebede düşük tutmaya çalıştım. En çok oynanan iki gün cumartesi ve pazar günü için. Cumartesi günü için aylık 100 lira, pazar günü için de aylık 200 lira olarak belirledim içerikleri. Katılda cumartesi kuponları ve cumartesi pazar kuponları olarak bulabilirsiniz. Linki açıklama kısmına bırakacağım. İlk yoruma da sabitleyeceğim. Bu iki bölümden birisine üye olursanız otomatik olarak Spor Toto kuponlarında zaten görebileceksiniz. Spor Toto kuponları da haftalık olarak 3 tane yayınlanıyor. Bir tane tek tahminler, bir tane ideal, bir tane de ideal 2 olarak yayınlanıyor. 11 Ocak Cumartesi günü için topluluk sekmesinden paylaşımları yaptım. Günün teki, günün ikilisi, alternatif ikili, ideal kupon, bir tane daha ideal kuponumuz var. Sürpriz kupon ve skor tahmini paylaşıldı. Diğer seçimlerde de toplamda 5 tane müsabaka var. Kuponlara dahil etmediğim ancak tahminlerimi paylaştım. Diğer seçimlerde 5 tane de paylaşım var. Maç tahmini var. Kanala destek olmak isteyen dostlar için açıklama kısmında da ilk yorumda da katıl linki bulunmaktadır. Herkese kuponlarında bol şans. Bugünün zaten ücretsiz tahminlerini dün kanalda yayınlamıştım. Bulabilirsiniz. 4 tane müsabaka var bugünden. Ayrıca short videoda bir de skor tahmini paylaştım. Ücretsiz tahminlere de kanalda erişebilirsiniz arkadaşlar.